Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. yirmi dört otuz Nisan haftasına hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, evet gezegeniniz Merkür Koç burcunda retro hareketini sürdürüyor. üç Mayıs'a kadar da devam edecek. Ee, Merkür'ün retro olması, evet zaman zaman bu dönemde belki finansal konularda biraz gecikmeler yaratıyor olabilir sizin adınıza. Biraz daha sabırlı olmakta fayda var. Özellikle yeni bir banka hesabı açmak, kredi kartı almak, herhangi bir kredi kullanmak ya da finansal e, içerikli bir anlaşma yapmak, imza atmak için biraz daha bekleyin bence. üç Mayıs'tan sonra koşullar çok daha sizin lehinize olabilir. Venüs düzeldi geçtiğimiz hafta, bu hafta ileri harekette. Hafta sonunda yirmi sekizinden itibaren Koç burcuna tekrar giriş yapacak. Şubat ayındaki pozisyonuna tekrar geliyor bu yıl. Dolayısıyla o dönemi biraz gözden geçirin. Belki bazı fırsatlar karşınıza çıkmıştı, özellikle parasal konularda. Ama ardından gelen retrolar biraz işleri yavaşlattı, geciktirdi ya da bazı engeller karşınıza çıkardı. Şimdi Venüs tekrar o alana geçecek. E, onun ardından birkaç gün sonra Merkür de düzelecek. Bence e, finansal konularda son iki aydır e, yaşadığınız bazı ertelemeler, e, gecikmeler ya da e, plan proje e, aşamasında olup da bir türlü hayata geçmeyen koşullar artık hızlı bir şekilde düzelebilir ve bunları e, uygulamaya koyabilirsiniz sevgili Başaklar. Evet, hafta ortasında Boğa burcunda bir yeni ay var. yirmi altı Nisan'da e, öğleden sonra on beş on altıda doğacak. Boğa yeni ayları sizin için güzel yeni aylardır, destekleyici yeni aylardır. Etkileri on beş Mayıs'a kadar devam edecek bir e, yeni ay bu. dokuzuncu evinizde doğuyor. Bu da demek oluyor ki biraz böyle uzak ufuklara açılacağınız, e, zihinsel olarak da biraz böyle olaylara büyük pencereden bakacağınız bir dönemdesiniz. E, uluslararası işler, ticaret olabilir bunlar, eğitim olabilir veya tamamıyla özel amaçlı yapmak istediğiniz e, yabancı ülkelere geziler, seyahatler olabilir, kültürel faaliyetler, eğitimler olabilir. Medya yayıncılıkla ilgili yapmak istediğiniz bazı iş projeleri olabilir ki belki de hani yeni ay size gerçekten beklemediğiniz bir fırsatı da karşınıza çıkarabilir. İşte tüm bu konularda bu yeni ay yeni kapılar açacak size, yeni imkanlar sunacak ee, sevgili Başaklar. Evet, haftanın ilk günlerinde biraz daha böyle geçmiş konularla ilgilenebilirsiniz. Özellikle pazartesi, salı günü bir parasal bir işinizi tamamlamaya uğraşmanız mümkün. E, hafta ortasından itibaren enerjiler değişiyor. Hafta ortası e, sonlarına doğruysa biraz daha böyle e, iş ve kariyer konularına odaklanacaksınız. Yeni ayın hemen ardından bazı hızlı projeler gündeme gelebilir, teklifler de gelebilir. Ama üç Mayıs'tan sonra koşullar çok daha rahatlayacak sevgili Başaklar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.